Merhabalar, ben Duymer İşitme Cihazları Merkezi'nden Odyolog Fulya Beşiktaş. Çocuklarda işitme cihazı kullanımı neden önemlidir? Çocuklarda işitme cihazı uygularken nelere dikkat edilmelidir? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Çocuklar işitme kaybıyla tanımlandıktan sonra uygun bir cihazla beraber e, hayatlarına devam edebilirler ve yaşıtları gibi sosyal ortamlara karışabilirler. Çocuklarda işitme cihazı uyguladıktan sonra dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Örneğin çocuklar e, gündelik hayat içerisinde işitme cihazlarını devamlı çıkarma eğilimindedirler. Fakat biz uzmanlar olarak işitme cihazlarını sabah uyandıkları andan itibaren akşam yatana kadar devamlı olarak kullanmalarını önermekteyiz. Çocuklar gün içerisinde işitme cihazlarını çıkardıklarında herhangi bir şekilde reaksiyon göstermeden e, usulca gidip işitme cihazlarını tekrar takmamız gerekmektedir. Zaman içerisinde çocukta işitme cihazı alışkanlığı geliştikten sonra artık kendisi cihazını sizden isteyecek ve kullanmak için istekli görünecektir. Çocuğunuzu işitme cihazına alıştırabilmek için onunla olabildiğince göz teması kurun, sesli hikayeler anlatın, ritmik bir şekilde konuşun ve işitme cihazına alışmasını sağlayın. Çocuğunuz işitme cihazına alışırken ilk başta sesleri yavaş yavaş fark edecek, daha sonra farklı farklı sesleri birbirinden ayırt edecek, bunları tanıyacak ve kavrayacaktır. Peki çocuklarda işitme cihazı uygulamazsak, uygulamada gecikirsek ne gibi problemlerle karşılaşabiliriz? Çocuklarda işitme cihazı uygulaması olmaması durumunda çocuklarda ciddi anlamda konsantrasyon bozukluğu, dikkat dağınıklığı gibi problemlerle karşılaşmaktayız. Ek olarak işitme kaybı olan çocuk uygun bir cihazla cihazlandırılmazsa çocukta zaman içerisinde dil ve konuşma problemleriyle karşılaşmaktayız. Bunun gibi problemlerin çözümü aslında işitme cihazı, doğru işitme cihazı uygulamak kadar kolay. Siz de eğer çocuğunuzun işitme kaybına uygun bir işitme cihazıyla cihazlandırılmasını istiyorsanız Türkiye genelindeki Duymer İşitme Cihazları şubelerine beklemekteyiz.